Hocam geçtiğimiz günlerde orman yangını oldu biliyorsunuz Marmaris'te.
Evet.
Kılıçdaroğlu orada röportaj esnasındayken uçağınız mı yok?
Hı.
Gerekirse bir kampanya başlatalım, uçak alalım, helikopter alalım derken hava araçları geçiyordu yukarıdan, helikopter vesaire.
Bütün herkes bakıyor sonra yukarıya.
Evet. <laughs>
Oh. Komik olan ne biliyor musunuz? <laughs> Bir dikili taşı yok bunların. <laughs> Bir de yaparız ederiz diyorlar ya. Ne yaptınız? Cumhur Reis'in dediği gibi kendi belediyeniz işte ortada İzmir. Kaç haftadır haber yapıyorlar İzmir pislik kokuyor diye.
Evet.
Kendi belediyelerinize ne yaptınız arkadaş? Ne yapabildiniz yani? Yok. İşte İstanbul'u aldınız da ne yaptınız? <laughs> Merdivenleriniz çalışmıyor. Gidip de <laughs> İmamoğlu'na desene. Yani çalıştıramıyorsan merdivenleri biz gelip çalıştırırız. Ufaktan başla yani, öyle uçak muçak sen temin etmen çok zor. Ufaktan bir hallet bakalım şu İstanbul'da çalışmayan merdivenler, işte çalışmayan otobüsler. Bir onları görsün gözün de bir onları yaparız diye söyle. Yapabileceklerini yani en azından. En azından. İşte böyle. Ama işte şu kanun çıksın inşallah. Yalan haber kanunu. Onandı herhalde o.
Az kaldı. Bu hafta çıkacak.
Az kaldı. Tam resmi çıkacak. Böyle saçma sapan haberleri hemen, yalanları hemen kaldıracaklar. Kılıçdaroğlu'nun anlaşıldı yani, bu adamın yüzü yok. Çok rahat yalan söyleyebiliyor. Ne yapalım hani böyle yüzü kızarsın da bir daha söylemesin diye bir beklenti içerisine girsen de boş çıkıyor yani. Adam devamlı aynı şeyleri yapıyor. Onun için böyle bir yasa çıksın, herkes cezasını bulsun. Bir yıldan 3 yıla kadar hapis gitsin yatsın, aklı başına gelsin. Bu insanların ırzına, namusuna, haysiyetine saldırmanın kimsenin hakkı yok ya. Biliyorsan hakkında bir şey varsa delilli bir şekilde konuş. Bilmiyorsan susacaksın. Şu an ortalığı karıştıran haberlerin %90'ı böyle. Yani birileri ırkçılık damarı tutmuş onların. Onlar ne kargaşa olsa hemen Suriyeli yaptı, Afgan yaptı, Pakistanlı yaptı. Anında çakıyor haberi. Ya sen onun düzeltene kadar canın çıkıyor. Çünkü milletin araştırmanı takip etmek gibi bir özelliği yok. Milletin oynanan oyunu çözmek gibi bir meziyeti yok. Gaflet içerisinde dünya dalmış. O haberi görüyor, bir de o haberin doğrultusu, yanlışlısı onları takip edemiyor.
İlk duyduğu nasılsa öyle devam ediyor.
Duydu öyle kalıyor yani.
Evet.
Suriyeliler yapmış diyor. Ya diyorsun ki kardeşim yalan çıktı o haber. Suriyeli değilmiş onlar. Yalan söylüyorlar. Ondan sonra başka bir haberi söylüyor. Onu da Pakistanlı yapmış. O da yalan. Onu da o yapmamış. Türk vatandaşı çıktı onlar. Ötekini söylüyor bu sefer. Afgan yapmış. O da yalan.
Böyle dilinde tüy bitiyor ama o hiçbirini duymamış onları. Böyle işte. Hayat böyle gidiyor. Bu yalan haber onun için seviyor. Onun için kuduruyorlar. Artık haber yapamayacağız diye. Tabii yapamayacaksınız. Haber yapmıyordunuz ki. Yalan söylüyordunuz zaten sadece. Artık yalan söyleyemeyeceksiniz. Bu kadar. Delikanlı olun, doğru olun, doğru haber yapın. Herkes.